Bayram mübarek. Bayram mübarek. Bayram mübarek.
Müstakim Gençlik Derneği ve Ufka Doğru Derneği olarak Afrika Etiyopya'dayız. Bizlere emanet etmiş olduğunuz sadakalarınızı, bayram harçlıklarınızı kardeşlerimize şekerlemeler ve hediyeler olarak takdim ettik.
Allahu Teala öncelikle sizlerin ne hayır duası varsa kabul eylesin.
Amin.
Çocuklarınıza iman selameti nasip etsin.
Amin.
Bu dünyada ve öbür dünyada cenneti nasip etsin inşallah.
Amin.
Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Müstakim.
Teşekkürler Müstakim.
Teşekkürler Ufka Doğru.
Teşekkürler Ufka Doğru.